Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Belçika'ya bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Belçika'ya vardım. Pazar Türkiye saatiyle kaç gibi, 5.30 gibi vardım. Ve burada geçen hafta da Instagram sayfamda paylaşmıştım daha doğrusu. Bayağı bir kar yağmış ben yokken. Ve şu anda da zirai don var arkadaşlar. Birkaç gündür zirai donumuz var. Şimdi çimenlerin üstünden göstereyim size, bakın. Şu anda burası sabah -2 idi. Gece -5, -6, -7'leri gördük. Şu anda her yer buz içinde. Hatta bakın şöyle şunları da göstereyim size, bakın buz. Bazı kaktüslerim arkadaşlar kulübede, kulübenin içinde. Bakın burada da bir buz oluşmuş. Şu buzu almaya çalışacağım mikrofonumu bırakıp, şimdi fark ettim. Hemen alıvereyim. Dün yoktu çünkü. Aa, başka var mı? Hemen. Mikrofonumu elime alayım, tekrar cebime koymuştum. Bir de iki tane minicik saksım var arkadaşlar. Bunu Yahya bana hediye vermişti. Buna da bir şey dikeceğim bakalım. Arkadaşlar dikenli incirlerim ve robustam sağlam, sapasağlam. Yani hatta dikilecek bazı şeylerim, bitkilerim de var kulübenin içinde ama hepsi sapasağlamlar. Nilüfer havuzum. Nilüfer havuzum da arkadaşlar. <laughs> Bakın dün Instagram'da paylaşmıştım. Attığım buz hala duruyor. Bakın nilüferler böyle üstleri kışın hep böyle ne olur buz tutar bizim burada. Daha sonradan baharla birlikte bunlar tekrar canlanıyorlar. Abant Gölü'nü düşün arkadaşlar. Bana çok soranlar oluyor, Nilüfer Hanımcığım bir şey olmuyor diye. Olmuyor. Bakın abitlonum da burada. Yani Allah ol deyince oluyor arkadaşlar. Allah koruyor. Belçika'daki bu benim kaçıncı? Beşinci kışım arkadaşlar. Seranın etrafındaki bakın karları dün attırmıştım. Yine Instagram sayfamda paylaşmıştım. Bakın hepsi hala erimemiş bir şekilde duruyor. Neyse buradaki buzu da attırdık, suyu da döktürdük. Şimdi ben saksılarımı alayım, evin içine gireyim. Ama her yer donmuş vaziyette. Ha, şu anda da kaç? -1 derece arkadaşlar. Öğlen vakti sabah programlarımı izledim, bahçeye çıktım. 2 gündür de evin içinde eşya topla şu bu derken arkadaşlar birazdan verandada size bakın çatının üstünden düşenler de nerede?
Bakın verandanın üstünde çatıdan düşenler. Buralar çok soğuk arkadaşlar. Yani ben hep anlatıyorum ama hissedilenle ölçülen arasında fark var. Hissedilen daha fazla soğuk. Birazdan evin içine girdiğimizde arkadaşlar Succulent Daylight Demet'ten almış olduğum sukulentlerimi sizinle paylaşacağım. Çok güzel, çok beğendim ve alışverişini yaparken de keyif aldığım sukulentlerden aldım. Demetçiğime de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok beğendim sukulentlerini. Daha önceden de alışveriş yapmıştım ben kendisinden. Ama yine almak istedim çünkü gerçekten takdir ettiğim ve bu hobiyi de hakkıyla yapan arkadaşlarımızdan bir tanesi. Şimdi yavaş yavaş evin önündeki yerdeki kaktüslerimi göstereyim size. Onlarla ilgili de anlatacağım birkaç cümlem olacak. Bu arada merak edenleriniz olabilir, Nilüfer'cim sardunyaları ne yaptın diye. Arkadaşlar sardunyalarım şu anda kulübenin içindeler. Bakın gayet de sağlıklılar. Kulübenin içinde de böyle ben alet edevatları da tabii ki koruyorum. Bakmayın şu anda biraz karışık gibi görünüyor ama düzenliyimdir. Böyle durduğuna da bakmayın gerçekten. Bakın burada da yine kaktüslerim, ekinopsislerimin hep bir kısımları da burada arkadaşlar. Bakın onları da size yavaş yavaş göstereyim. Hatta şu anda ayaklarımın altında bile kaktüslerim var. Bakın. Bakın ara ara size videolarını çekmiş olduğum bazı Thriller Pearl ve Lilikina vardı. Bakın arkadaşlar onlar da buradalar. Hiç de hani korkmayın, hiçbir şey olmazlar. Bakın aylardır bu şekilde saksısız bir şekilde dışarıdaydılar. Şimdi de kulübenin içindeler. Yine kulübemin içinde arkadaşlar bir takım kaktüslerim var. Bakın bunların hep videolarını çektim size. Bunları baharla birlikte ben tekrar yerlerine dikeceğim ama şimdilik bu şekilde dursunlar. Bakın yine kulübemin içinde diğer kaktüslerim. Hepsi de burada korumaya çalışıyorum. Hiç de problem olmuyor arkadaşlar. Yeter ki üstlerinde bir çatı olsun. Bu arada benim arkadaşlar Vera Higgins saksım da evin ön tarafında. Ben Türkiye'ye giderken de camın ön kısmında bırakmıştım. Şimdi de buradalar. Herhangi bir sıkıntı yok görünüyor ama tabii ki gün ve gün takip edelim. Ben de zaten bunlardan çok saksı var. Bunları da şimdilik Belçika'nın kışına alıştırma testi diyelim. Çünkü alışmayınca hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Artık bu tür klasiklerin zirai onlara alışkın olduğunu da hem ben deneyimlemek istiyorum. Hem de donan tarafı olursa da nasip diyelim. Çünkü benim buradaki amacım bunları Belçika'ya alıştırmak arkadaşlar. Zaten çoğu da yapraktan üretimde. Bazen de karın altında kalan sukulentler görürsünüz. Bakalım bunları da bu şekilde bir test edelim. Freddies'lerin benim hatırlarsınız Tervuren'deki evde neredeyse böyle dolmuş ıspanak gibiydi ama çözününce eski haline gelmişlerdi. Bunu da deneyimleyelim.
Şimdi yerdeki ekinopsislerim arkadaşlar sapasağlamlar. Bakın ekinopsislerden hiç korkmayın. Ekinopsisler her zaman için sizin ikliminize en uygun kaktüslerdir. Bunların da zaten burada ilk yılları değil arkadaşlar. Daha önceden de burada ekinopsislerim vardı. Şimdi bunlar karın altındaydılar arkadaşlar. Dün de Instagram Reels'ımda hep paylaştım sizlerle. Bunun diğer tarafında da hep yavruları var. Aslında size göstermeye çalışıyorum ama bir yandan da karın buzun altını da düşmemeye çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar bakın burada da hep baby'ler var. Bunlar acayip donmuş. Yani yumuşak kar değil arkadaşlar. Hele bunu tamamen karın altından söktüm ve nasıl diyeyim size, buzun altından söktüm diyeyim. Şimdi içeriye girelim. Ben de üşüdüm çünkü biraz da ateşim var. Hava değişikliği de bana pek yaramadı galiba. Türkiye'den getirdiğim çiçeklerimin ve kaktüslerimin çoğu arkadaşlar burada, fakat kaktüsler hobi odamda. Hobi odam artık düzenlendiği için kaktüslerimi dikene kadar orada bir müddet misafir edeceğim. Ama şunun rengi muhteşem. Şimdi birazdan arkadaşlar bakın bir kısmı da buralarda, işte aşağılarda, her yerde bir şeyler var anlayacağınız. Şimdi ben neler aldım arkadaşlar. İsimlerini çok hatırlayamayabilirim. Eğer ki Demetciğim bu videoyu izliyorsa da açıklamalara ya da yorumlara yazabilir arkadaşlar. Şimdi şurada bir güzel var ama diğeri onun güzelliğini biraz etkiliyor. Şunun önüne açıvereyim ben bir. Şimdi oldu. Arkadaşlar şunu çok beğenerek aldım Demetçiğimden. Bu güzelliği bana verdiği için de çok çok teşekkür ediyorum. Yine Victor aldım. Dolu dolu bir saksı arkadaşlar. Peçetelerinden henüz açmadım çünkü dışarısı şu anda eksi arkadaşlar. Eksi derecelerde. Dereceyi kontrol etmedim ama dışarıya çıkarken de -1'di. Fakat verandanın sıcaklığı arkadaşlar şu anda 4.7 derece. Ama Demetçiğimden aldıklarımı da arkadaşlar ben peçetelerinden açmadım ki yine zirai dona karşı bir nebze daha hani korusun ve alışsınlar diye. Bu da Blue Elf. Şunu da şöyle bir düzeltmek istedim ama bu kadar oldu. Bakın bir tane de şöyle bir güzellik aldım Demetçiğimden. Özellikle peçetelerinden açmıyorum çünkü açarsam arkadaşlar zirai dondan etkilenmelerini istemiyorum. Çünkü bunlar ne de olsa Belçika'ya göre sıcak bir ülkeden geldi yani ve buraya da alışmaları gerekecek. Şunu bana hediye koymuş. Çok çok teşekkür ediyorum İtallerden. Yine Demetçiğimden şöyle bir rengarenk güzellikten aldım. Bakın şurada da var. Ay göstermeye çalışıyorum size ama bakın burada da var. Yandan çekiyorum çünkü. Şu da çok güzel. Şu tombiş de çok güzel. Muhteşem. Yine Demetçiğimden arkadaşlar şöyle bir güzellik aldım. Hatta o da sayfasında paylaştı diye hatırlıyorum dün ama Yine şöyle genel bir çekim almak istersem de arkadaşlar şöyle bir sepet dolusu Demetçiğimden sukulentler aldım. Hepsi çok güzel. Hem de çok da beğenerek ve keyifle aldım arkadaşlar. Almış olduğum saksılar dolu dolu saksılardı ve inanın her birinin de sağlıklı, formları çok güzel. Şurada şahane güzel renklenmiş bir güzellik. Demetciğim bunların isimlerini bana yazabilirsin. Canım benim. Şöyle düzelteyim. Bakar mısınız ne kadar güzel ya. Renkleri muhteşem muhteşem. Bir yandan da elim üşüyor, dondu. Elimi titretmeden çekmeye çalışıyorum size. Dediğim gibi isimlerini Demet yazabilir. Ama şunu da söyleyeceğim. Şimdi burada arkadaşlar bakın Blue Elf'i tekrar göstermek istiyorum size. Soğuktan bunlar daha da bir renk değiştirdiler. Daha da kızardı ben Belçika'ya gelince. Muhteşem güzellikte oldular. Renkleri harika oldu. Muhteşem oldu. Ama tabii ki marifet bundan sonra arkadaşlar. Marifet almak değil, bunları iklimimize uyumlandırmak ve iklime uyumlandırdıktan sonra da uzun süreler yaşatabilmek. Çünkü benim mesela biliyorsunuz birçok saksılarım çok yıllıktır. Mesela arkadaşlar hangilerini anlatayım size? Mesela opanilinalarım 5 senelik. Yani çoğu çok yıllıktır. Şimdi genel bir görüntü de alayım size. Merak ediyorsunuz zarar ziyan var mı diye. Arkadaşlar sadece bir tane zarar var gibi olmuş. Onun da kellesini aldım arkadaşlar. Bunun gövdesinden bu yumuşamış ve ikiye bölünmüş. Ben de hemen kellesini aldım. Şeyi de atacağım. Hani gövdesini de atacağım. Çünkü gövdesi böyle çikolata rengi olmuş. İçi böyle çamur çamur gibi olmuş arkadaşlar. Sapı kısaca söyleyeyim. Bakın şu almış olduğum güzellik de burada Belçika'dan almıştım. Yani Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun arkadaşlar. Bakın örtünün arkasından da görüyorsunuz ne var? Kar var, buz var. Renklenenler gittikçe renkleniyor. Tabii ki benim gibi soğuk ülkelerde yaşayanların en büyük derdi eyvah zirai don geliyor, ne yapacağız? Görüyorsunuz iyonyumlarım da çok güzeller. Geçen sene üstlerini hep battaniyelerle örtmüştüm. Arkadaşlar bakın şurada bir türüm daha var. O da çok güzel renklenmiş. Bakın şu en dipte. Onu da size daha sonrasında çekerim. Çünkü o tarafa geçemiyorum. Neden geçemiyorum? Çünkü ayağımın altında da hep dikilecek türlerim var. Ve değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, bu bir sepet güzellik için Succulent Daylight Demet'e çok teşekkür ediyorum ve bundan sonra da inşallah kendisinden alışveriş yapmaya devam etmek niyetiyle birlikte hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Her zaman olduğu gibi iyilik yapanlarınızın bol olmasını ve sizler iyilik yaptıkça eş dost akrabalarınızın ve çocuklarınızın hep faydalanmalarını, şu anda kalbinizden iyi niyetlerle etmiş olduğunuz tüm dualarınızın kabul olmasını, ne bileyim iş isteyene eş, iş, eş isteyene eş, çocuk isteyene çocuk, ev isteyene ev, Ne bileyim artık kalbinizden ne geçiyorsa arkadaşlar ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben çünkü üşüdüm. Hava değişimi biraz beni etkiledi ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum.